Merhabalar, ben bugün muhallebi yapıyorum. Muhallebi için 125 gram tuzsuz tereyağı kullanıyorum. Tereyağımı tavamın altına açıp eriteceğim. Ben muhallebide unun ne kadar da süt içerisinde olsa da o hafif çiğ kokusunun gelmesini istemediğim için unumu da böyle bir beşamel sos kıvamında ufak, hani beyaz roux diye tabir edilen kıvamda unumu da kavuracağım. Ondan sonrasında süt takviyemi yapacağım. Evet, yağım eridi. Şu an içerisine bir su bardağı elenmiş unumu koyuyorum. Unu elemek topaklanmasını önlemek için iyi bir çözüm oluyor. Unumu bu şekilde kısık ateşte 1-2 dakika kavuruyorum. Evet, unumuz kavruldu. Çiğ kokusu çıktı. Şu an kontrollü bir şekilde sütümü ekliyorum. Topaklanmaması için. Süt de bir su bardağı una 1 litre 5 su bardağı süt kullandım. Bunu sürekli olarak karıştıracağız. Evet, muhallebinin şeker aromasını kendi istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim sunumda kullanacağım etmenlerim de şekerli olduğu için ben 1-1,5 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Ve onu da ekliyorum şekerimi de şu anda. Ve muhallebim kaynayana kadar karıştırıyorum. Evet, muhallebimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı iyice yoğunlaştı. Ve böyle göz göz olup kaynamaya başladı. Bu aşamada altını en kısa alıp yaklaşık 5 ila 8 dakika karıştırarak tekrar pişmeye ve kıvam almasını sağlıyoruz. Evet, muhallebim böyle bir kıvam aldı. Şu an altını kapatıyorum. Ben muhallebimin içerisinde de yağ kullandığım için sadece bir yüzey parlaklığı vermesi için çok azıcık margarin ekliyorum.
Ve bir paket vanilyamı da kapattıktan sonra ekleyip karıştırıyorum. Muhallebinin bir ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet, muhallebimin ilk ısısı çıktı. Kıvamı böyle bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Ben ilk olarak bal kabağı püresi. Bu bal kabağını suda haşlayıp şekerli suda haşladım. Sonrasında bir yemek kaşığı buğday nişastamla kıvam verdim. Ve şu an kupumun dibine bal kabağımı yerleştiriyorum. Ve üzerine muhallebimi ekliyorum. Ve son olarak tekrar üzerine bal kabağımı da ekliyorum. Bu şekilde üst kısmı hem turuncu hem beyaz bir hal alıyor. Bunun süslemesini muhallebilerim soğuduktan sonra yapacağım ve sunum fotoğraflarını paylaşırım. Şu an kivili muhallebime geçiyorum. Ben dilimlediğim kivi dilimlerini muhallebimin etrafına bu şekilde yerleştirdim. İlk olarak muhallebimi koyuyorum. Muhallebimin üzerine kıvamlı bir şerbet yapıp ondan sonrasında içerisine kivilerimi ekledim. Yani bir nevi kivi reçeli yaptım burada. Kivi reçelimi koyuyorum. Sonrasında tekrar muhallebi ekliyorum üzerine. Ben bal kabağımın sunumunda karamelli fındık krokan ve antep fıstıklı kurabiye kullanacağım. Ayrıca kurabiyemi kivinin sunumunda da kullanacağım. Dediğim gibi şu an muhallebilerim sıcak olduğu için sunumlamasını yapmıyorum. Sunum fotoğrafını sizlerle paylaşacağım. Şu an kakaolu bisküvilerimi alt katman olarak koyuyorum.
Sonrasında üzerine muhallebimi ekliyorum. Muhallebimin üzerine tekrar bisküvi ekliyorum. Şöyle bir ufak bir sıkıştırma yapıyorum. Ayrıca sunumumu etkilemesin diye yukarıda kalan bisküvi parçalarını da kaşığın ucuyla aşağı indiriyorum ki üst katmanın beyaz olsun. Ayrıca şu an içerisine fındık krokanlarımı ekliyorum. Karamelli bunlar. Ve tekrar muhallebimi ekliyorum. Muhallebilerim soğuduktan sonrasında sunum kaplarımı temizleyip kivili muhallebim için ben çikolatayı erittim. Buna fındık krokan, buna da bisküvi kırıntısı. Bu da portakal reçelini yerleştirdim, kendi yaptım. Bunu muhallebim soğuduktan sonrasında bisküvili muhallebime, bu ikisini kivili muhallebime ekleyeceğim. Bal kabaklı muhallebime de çikolata rendesi ve bisküvi kurabiyelerimi ekleyeceğim. Sunum fotoğraflarını sizlerle paylaşırım.